Ne? Bir çorba yiyelim.
Onu açtırdıydık tutmamış.
Bir gel. Bir.
Amcalara bak.
Gel. Gel.
O ne?
Ya teyze gel.
Allah Allah.
YouTube'da bir oldun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler üfleyeyim mi?
Hadi üfle.
Yani bir saniye kusura bakma.
Üfle. Üfle. Ay tebrik ederiz.
Teşekkür.
Oh.
<laughs> e bu durumu madem siz çekseydiniz ya.
Çektik ya.
Ya çekiliyor bak.
Ama <laughs> iPhone'u çekseydiniz keşke söyleseydiniz.
Biz Samsung'la çekmiyoruz.
Bir tek sende mi var iPhone?
Benim de iPhone'um var.
Aa, ah, so.
Allah Allah.
Dayım çok kötü.
Hepinize teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
İnşallah devamı da gelir.
Devamının gelmesi dileğiyle Allah'ın izniyle.
İnşallah bakalım. Beni izleyenlere, abone olan herkese teşekkürler. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi seviyorum. Kucak dolusu selamlar. Daha çok desteklerinizi bekliyorum. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz hep birlikte. Her şey için hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi geceler.